Şimdi sahneye konuşmasını yapmak üzere Bilge Adam'dan Burhanettin Mirzooğlu'nu davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Günaydın. Evet. Bendeniz Burhanettin Mirzooğlu, Bilge Adam Dijital Medya Uzmanlığı eğitmeniyim. Ayrıca markalı dijital medya danışmanlığı yapıyorum. Önümüzdeki 20 dakika boyunca beni dinleyeceksiniz. Şimdi, evet, dijital pazarlama. Sunumla alakalı sunum yapacağımı henüz dün öğrenmiş bulunuyorum. O yüzden birazcık geç oldu. Ayrıca web sitesinde gördüğünüz kişi ben değilim. Çoğunuz bakmamışsınızdır gerçi, çok fazla isim var. Başka birisinin fotoğrafını koymuş arkadaşlar. Bizim yazılım departmanı birim başkanı. Ben daha yakışıklıyım. Tamam. Şimdi sıra sıra ilerleyelim. Evet. İlk başta yeni medya kavramıyla başlayacağız. Şimdi ben elimden geldiğince çok fazla dijital medya, dijital pazarlama aracını ve kanalını burada bulundurmaya çalıştım. Ancak bazı mobil pazarlama veya e-mail marketing gibi konuları almadım. Ancak yeni medya önemli bir başlık. Bu gördüğünüz sahne Frost Nixon'dan. İzleyen var mı? Evet, çok iyi bir filmdi bence. Özellikle medya manipülasyonu üzerine. Manipülasyon demişken eskiden bu şekilde manipüle ediliyorduk. Bunu <laughs> yaşı büyük olanlar hatırlar belki. Saadettin Teksoy canavar uzmanı. Evet, bu Kanal D'nin resmidir, gerçektir. Eskiden bazı insanlar bize canavar uzmanı olarak tanıtılıyordu ve bizler de inanıyorduk. Hatta benim ilkokuldaki idollerimin başında Saadettin Teksoy gelmekteydi. Levent Kırca onun tiye alana kadar. Şimdi geleneksel medyada, yani televizyonda, mass medyada bu tür şeyler görüyorduk. İnananlar vardı, inanmayanlar vardı. Şimdi sizler için bu çok komik geliyor. Muhtemelen hiçbiriniz hani ciddiye almamışsınızdır. Ancak birazcık şunlara bakalım diyorum. Buradan iki tanesinden herhangi birini veya her ikisini birden bilen var mı?
Hangisini biliyorsunuz? Sağdakini biliyorsunuz. Soldakini mi? Sağdakini, evet. Arkadaşlar, soldaki bir asparagas haber. Rockefeller ailesini bilenler vardır. Bilmeyenlerse Google'a işte sanırım ki ilk üç harflerini beraber yazdıktan sonra rahatlıkla ulaşabilirler. Kendileri ilk petrol zengini ailesidir. Rockefeller'ı burada sitenin adını vermeyeyim. Ancak bu haberi bu site başlatıyor. Aşağı yukarı 4 senelik bir haber. İşte Adnan Menderes'i biz indirdik, kaldırdık. Türkiye'de istediğimiz zaman darbedir, devrimdir, her türlü olayı yaratırız gibi hiç acımamış, gelmiş burada bu web sitesine röportajda bulunmuş. O kadar fazla yayın kuruluşu veya işte haber ajansı dururken ve bu haber en son 30 bin defa okunmuştu. Hatta bunun üzerine bazı akademik çalışmalar bile var. Acaba doğru olabilir mi, niye bu kadar okundu diye. Tamamıyla yalan bir haberdir. Sağdaki ise birazcık daha trajikomik. Zaytung'un hızlı şekilde büyümesini sağlayan Zaytung haberlerinden bir tanesi. Şimdi haberde beraber okuyalım. Sierra Leone'de unutulan büyükelçi çareyi Ermeni tasarısında buldu diye bir haber var. İşte oradaki bizim büyükelçimiz Ermenilere soykırım yaptık evet deyip imza atıyor. Zaytung haberi. Bizden tabii kimse inanmaz. Amerika'da bir Ermeni topluluğu haberi İngilizceye çeviriyorlar ve böyle bir şey olduğunu söylüyorlar. Sonra Amerikan basınında yayınlanmaya başlıyor. <laughs> En son bizde Banu Avar'ın bir kanal programında aslında çok az insanın bildiği bir şey var ve o da bizim Sierra Leone Büyükelçimiz Ermeni tasarısını kabul etti deyip bu haberi gerçekmiş gibi yansıtmasıyla olay patlak veriyor. Şimdi manipülasyon konusunda arkadaşlar dijital medyada bizler aslında growth hacking yaparız. Bu da önemli bir kanaldır. Yani yeni medya, blog araçları. Şimdi siz burada sadece iki tane yazı görüyorsunuz. Ancak biz baktığımızda birazcık daha geniş bir şey görüyoruz. O da mesela burada bir reklam var. Google Display reklamı. RichPod. Şimdi bunu araştırdım ve bununla alakalı şöyle bir şey buldum. Tekrar gösteriyorum. Şimdi şurada gördüğünüz reklamla alakalı arkadaşlar, bu da reklamsız olanı. Aslında bizler yeni medyayı böyle kullanıyoruz. Bizim dijital pazarlama dediğimiz kavram yeni medyada böyle işliyor. Siz bir ürünün reklamını da yapabilirsiniz. Onun hakkında bu şekilde bir tanıtım yazısı da hazırlayıp çok girilen herhangi bir blog sitesine ve genelde çok fazla blog sitesi olur bu, aşağı yukarı 300-400, onunla ilgili haberleri çıkarabilirsiniz.
Evet, sosyal medya. Yeni medya ile birlikte kullanabildiğimiz araçlardan bir tanesi de sosyal medya pazarlamasıdır. Bu görseli bilen var mı? Black Mirror'ı izleyen yok mu? Nasıldı? Çok iyi değil mi? Şimdi arkadaşlar eskiden bizim pazarlama kanallarımız arasında böyle şeyler vardı. Sağdaki zaten biliyorsunuz. Sunumu koymasaydım olmazdı. Herkes bu bıçağı kullanıyor deyip adamı doğrayan arkadaş Şener Şen. Sol üstteki biliyorsunuz evimize gelmişlerdir. Genelde ufakken daha fazla denk gelirdik. Tencere tava satmaya çalışan veya Amway ürünleri. Değil mi? Soldaki ya yoğurtçu ya da bozacı. Sağdaki de arkadaşlar sanıyorum ki ilk Aygaz kamyonu. Değil mi? Müthiş pazarlama kanalından bir tanesi. Aygaz'ın o müziği bence hala hepimizin aklındadır. Peki olay nasıl değişti? Bu kadar kısa sürede nereye geldik? Evet, soldaki arkadaşlar anladığınız üzere Aygaz'ın postu, sağdaki de Tefal'in postu. Şimdi ikisi arasında bir fark var, size bunu söylemek istiyorum. Şurada tencereyi satan arkadaş muhtemelen markanın sahibi değil. Siz adamla herhangi bir diyalog yaptığınızda muhtemelen marka duymayacak. Anlatabiliyor muyum? Herhangi bir şikayetiniz ya da ürünle alakalı beğendiğiniz bir özellikten bahsetmek istiyorsunuz diyelim. Ancak burada arkadaşlar bu postları bulabilirsiniz. Aranızda Aygaz'da çalışan var mı? Yanlış bir şey olmasın. Heh. Şuraya girdiğiniz zaman Aygaz'la alakalı iki tane kötü yorum göreceksiniz. Ben yorumları kesmeye çalıştım elimden geldiğince. Sosyal medya arkadaşlar bize iki taraflı hem avantaj hem de dezavantaj sağlıyor ki şöyle. Şimdi bir tanesinde muhtemelen bu postlar 10 binler civarında kişiye erişmiştir. Tamam? Az önceki o amcanın, tavalı amcanın muhtemelen hayatının sonuna kadar gezemeyeceği bir sayı. Değil mi? Çünkü gezdiği her yerde satış yapmıyor. Bu postlarda görüldüğü herhangi bir kimse tarafından satış yapmıyor. Ancak aşağısındaki yorumlar markayla etkileşim, yani bizim interaction dediğimiz kısımda çok önemli bir hale geliyor. O yüzden sosyal medya pazarlaması zaten hepiniz de bildiği üzere bizim ülkemizde herkes sosyal medya uzmanıdır çünkü. Dijital pazarlamanın önemli kanallarından bir tanesi. Şimdi pekala sosyal medyadan ekstra neler yapılabilir? Sizler için arkadaşlar toplam 4 farklı görsel, 3 tane almış, 4 değilmiş. Hepsini bilebilirsiniz muhtemelen. Şimdi bu Pizza Reds. Şimdi adamların dükkanına hırsız giriyor. Tweet'i okuduğunuz zaman Değil mi? Pizza Res'in Twitter yönetimini çok beğeniyorum ben. Şimdi adamcağız hırsız girmiş değil mi? Bir derdinden bahsetmiş. Altındaki yorumlar da bence en az onun kadar samimi ve eğlenceli. Sağ üsttekini zaten bilirsiniz, Burger King Türkiye. Ya aslında orada arkadaşlar cevabı veren bir sosyal medya uzmanı. Tamam mı? Hani fakat kişinin hiçbir önemi yok. Orada ne yazıyor? Burger King Türkiye değil mi? Önemli olan bu. İşte sosyal medya bunu sağlıyor. Önceden sosyal medya bunu nasıl sağlar? Ya, sosyal medyanın şu an yapmış olduğu şeyi nasıl yapabilirdik? İşte Tefal'in kurucusu kalkacak ofisinden, evinden herhangi bir müşterisini veya potansiyel müşterisinin evini teşrif edecek. Tamam. Kapıda duracak, merhabalaşacaklar, reklam cümlesini söyleyecek, sattı mı sattı, satamadı mı gidecek. Artık onlara biliyorsunuz ki hiç ihtiyacımız yok. Böyle birbirimize sevgililer gibi iyi geceler, iyi geceler, uyudun mu diye diye marka müşteriye, müşteri markaya DM'den yürüyebiliyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur, anlayamazsınız. Bunu da koymamın sebebi çok fazla meşhur olmasına rağmen arkadaşlar bizim için önemli bir şey real time marketing dediğimiz şey yapmışlar. Burada biz buna buzzing diyoruz. Buzzing arkadaşlar sizin bildiğiniz sosyal medyadaki neyin trend olduğunu o anda anlayıp hashtagleri sürekli takip edip Twitter'da ve bununla alakalı hızlı içerik üretmek için kullanılan bir metottur. Tabii bildiğiniz üzere CNBC'nin resmi Twitter hesabı bence gayet şeker bir paylaşımdı. Zaten bugün çok şey paylaşılmıştı. İdo'nunki de çok iyiydi. Bilen var mı? İşte denizden çıkan dalgaların köpüğünü anlayamazsınız diye. Yok. Eyvallah. Evet. Sosyal medyanın dışında bir diğer bizim çokça kullandığımız pazarlama kanalı içerik pazarlamasıdır. Şimdi burada bazı eski broşürleri aldım. Şu çok güzel. Ona 8 aydır aşkını kabul etmesi için yalvarıyor. Bütün bunları yapacağına ona yarım kilo yeşil mercimek alsaydı mesele kalmazdı. Halk bakkaliyesi muhteşem ve mamülü gibi bir şey yazıyor. Mahlumu. Evet. İş Bankası'nı görüyorsunuz. Harley'i görüyorsunuz. Mintax'la canım Mintax'la. Hepimizin hafızasındadır. Şimdi buraya baktığınızda ne görüyorsunuz? Ben çok fazla metin görüyorum. Çok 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 fazla metin var. Bunlarla ilgili aynı benzer hatalar sosyal medyada yapılıyor. Peki şu paylaşıma bakın.
Kim bunlar? Çıkartabilen var mı? Şirinler değil mi? Ortadaki şirinler. Simpsons, Ninja Kaplumbağalar. Arkadaşlar bunlar toplam 6'lık bir set. Buna Lego Imagine dedi. Şimdi hiç metin var mı? Değil mi? Geçen sene en fazla etkileşim alan postlarından oldu ve çok fazla da ödül aldı. Özellikle engagement rate ile ilgili ödülleri. Herhangi bir metne ihtiyacınız yok. Adamlar şöyle bir hedefleme yaptılar. Bunlar reklam postu değil bu arada. Bildiğiniz Facebook resmi olarak paylaşıyorlar. Acaba şu an ortalama 40 yaşı civarında olan insanlara biz nasıl ulaşabiliriz? Muhtemelen çocukluklarında Simpsons izlemişlerdir. Acaba işte şu an şu hedefleme arasında olan kullanıcılara nasıl ulaşabiliriz? Muhtemelen şirinleri görür görmez tanırlar. Biz bunu arkadaşlar insight diyoruz. Sizin haberiniz olmaz ama siz bunu beğenirsiniz. Eğer Lego'nun hayran sayfasını beğenmişseniz veya bir şekilde paylaşılan postlar karşınıza çıkmışsa muhtemelen beğenirsiniz ve nasıl beğendiğinizi anlamazsınız. Bununla birlikte zaten çok fazla sayfa beğenmişsinizdir. Ancak ne kadar sayfa beğendiğinizi bile bilmiyorsunuzdur. Onları fark etmemiz de gayet doğal. Onu da söyleyeyim. Bu paylaşım da buna benziyor. Evet. Bir diğer kanal benim en çok sevdiğim ve en seksi bulduğum Google SEO, yani arama motoru optimizasyonu. Bunlarla alakalı daha önce yapılmış pazarlama örnekleri gösteremiyorum. Şunu göstereyim. Arkadaşlar burası sosyal medya yönetimi. Google'a sosyal medya yönetimi yazıldığı zaman çıkan ilk sayfa sonuç sayfası. Şimdi şurada reklamlar var, görüyorsunuzdur. Üstte iki tane, yanında da işte toplam 6 tane şu anlık. Bunlar bizim AdWords dediğimiz reklam modelleridir. Üstün hemen altında göreceğiniz ilk benim sitem var. Her ne kadar şu an yapım aşamasını alsak da organik yollarla üste çıkmış sitelerdir. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. İnternet kullanıcılarının %81'i arkadaşlar herhangi bir şeyi Google'dan arıyor. Böyle birazcık araştırdığınız zaman göreceksiniz ki Google acaba önümüzdeki 50 sene dünyayı fethedecek mi, dünyanın hakim olacak mı gibi çeşitli böyle makaleler var. Tamam. Aslında bunların hepsi doğru olabilir.
Şu üstte gördüğünüz reklam kısımları aşağı yukarı %20 ile %25 arası tık almakta. Sosyal medya yönetimi olarak aratan insanların %20 ile 25'i arası reklamları, üstteki reklamları tıklıyor. Yan tarafta %15 ile 20 arası. Ancak ilk organikle arkadaşlar %85'lik dilime giriyorsunuz. Sizler de kendinizden bilirsiniz ki organik kısımları biz daha fazla kullanıyoruz. Neden? Orada şöyle bir şey diyebiliyoruz. Bunları buraya Google çıkarmıştır. Bunlar buraya kendi hakkıyla çıkmıştır. Muhtemelen iyi içerikleri vardır. Halbuki arkadaşlar kendi hakkıyla çıkmadı. Onları çıkartan bizleriz. Tamam, aklınıza bulunsun. Evet, bir de AdWords bölümü var. 2013 senesinde Türkiye dünya üzerinde reklam, dijital reklamcılık olarak en fazla büyüyen ikinci ülke oldu ve %24 büyüdü. Geçen sene Türkiye'deki reklam kapasitesi aşağı yukarı 1 milyar 100 milyon TL idi. Ve Google diyor ki, daha doğrusu resmi rakamlara göre 400 milyonu, Google'a göre de aşağı yukarı 500-550 milyonu Google'ın reklamlarından oldu. Yani Türkiye'de geçen sene yaklaşık 500 milyon TL'lik AdWords reklamı verildi. Yalnızca arama. Az önce gördüğünüz reklam. <clears throat> Bizler de şöyle çalışıyoruz. Reklam bütçesinin aylık işte %10 ile %20 arasındaki bandı danışmanındır. Tamam mı? Yani ben aylık 50 bin liralık bir AdWords reklamı yönettiğimde işte %20'sini mi alıyorum? 10 bini benim oluyor. Tamam. Ve buradan bir doğru orantı yapabilirsiniz. Geçen sene arkadaşlar toplam 500 milyon TL'lik reklam verilmiş. Rakamlar çok inanılmaz. Türkiye, biz arkadaşlar reklam demografisi olarak İngiltere'yle çok benzeşmekte. Yurt dışındaki bu işle alakalı akademisyenler veya Google'ın kendisi de ülkemizi en fazla reklamlama modeline ve reklam giderlerini de İngiltere ile benzetiyor. Bu da şu demek oluyor, 5 kat daha minimum reklam bütçemiz büyüyecek. Yani sektörün kendisinde böyle bir açık var. Ve iyi reklam verebilen insan sayısı da AdWords'te Türkiye'de orta derecede, ancak arkadaşlar görüntülü reklam ağında, yani bu az önce size banner olarak göstermiştim ya, orada çok daha düşük bir sayı var. Evet, bu da yine farklısı. Evet, web analitik raporlama. Web analitik raporlama arkadaşlar, Ülkemizde büyük web siteleri, büyük markalar tarafından bilinmekte. Ancak küçükler tarafından çok da efektif bir şekilde kullanılmıyor. Ancak web analitikle şunları yapabilirsiniz. Bunlar tabii Google'ın direkt bize sundukları, yani default olarak gelen tablolar. Ben direkt onları çektim. Şimdi üstteki web sitesinin oturum sayısı, yani günlük kaç kişi web sitesinde bulunmuş ve yarım saat içinde ne kadar sayfa görüntülemiş. Aşağıdaki arkadaşlar bizim bir projemizin Bilge Adam'da bir öğrenci grubumuzla yaptığımız web sitesine giren kişilerin yaşları. Evet. Kadın mı erkek mi? Web siteme giren. Altını çiziyorum. Google bunları çekebiliyor. Google hesaplarınız açık çünkü. Sizler muhtemelen Gmail'iniz, yani Google hesabınız açıkken internette surf yaptığınız için benim web siteme girdiğinizde ben sizin demografik bilginizi Google Analytics'ten öğrenebiliyorum. Aşağıda ise zaten bazı dijital pazarlama kanallarını görüntülettiriyor. Gördüğünüz üzere bu proje izleyiciler.com'du bu arada. En fazla sosyal medyadan trafik alıyor. Bu tabii yapılabilecek en basit şeyler arkadaşlar. Google Analytics ile Webmaster Tool, Ahrefs, Omniture yapılabilecek şeylerin özellikle kodlamada biliyorsanız aşağı yukarı sonsuz. Evet, dijital reklamcılık sanıyorum ki son iki slayttayım. İyi, vaktimiz de var. Bu filmi bilen var mı? Bu da çok güzel filmdir. Bence Wag the Dog. İzlemenizi tavsiye ederim. Dijital reklamcılıksa arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Bu gördüğünüz ilk banner reklamı. Have you ever clicked your mouse right here? You will diyor ve hepimiz biliyorsunuz bir şekilde tıklıyoruz. İlk yaratılmış banner reklamıdır. 94 senesi AT&T'nin reklamı. Film sitelerine çokça karşılaşıyoruz değil mi? Play'e basarken. Eskiden bir yolu oluyordu, artık yok herhalde. Tuşun kendisine de bastınız, herhangi bir boşluğa da bastınız, reklama yakalanıyorsunuz. Reklam piyasası arkadaşlar buralardan şu an sadece işte geçen sene itibariyle söylediğim gibi 1 milyar, 1 milyar 100 milyon TL seviyelerine ulaştı. Sizlerin ben uzmanlık alanınızı bilmiyorum. Çoğunuz üniversite öğrencisisiniz. Mühendislik mi okuyorsunuz yoksa işte düz bölüm mü? Ben hala okuyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik bölümündeyim. 8. senem. Evet, bedel çıktı. Bedelli bana vurdu. Çok rahatım. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok fazla öğrenci yetiştiriyorum ben. Burada da ders verdim zamanında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Bu arada bakayım. Evet, sunum bitmiş.
Bunlar iletişim bilgilerim. Herhangi bir sorunuz olursa buralardan sorabilirsiniz. Son cümlemi bitireyim o halde, bırakıyorum ondan sonra. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sizlerin çoğu buraya para kazanmaya geldi. Tamam mı? Nasıl para kazanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ben buraya para kazanmaya geldim. Buradan para almıyorum. Tamam? Üniversiteyi para için okuyorsunuz. Çoğunuz yani kendi ideallerim için, kendi zevkim için okuyorum diyen kişi sayısı azdır. Diyorsa bile bence böyle bir iç hesaplaşmasını yapsın. Ancak para kazanayım derken de kendi hayatınızı rezil etmeye veya kendi zevklerinizden mahrum kalmaya gerek yok. Nelerden zevk alıyorsunuz, nelere yatkınsınız onları yapmanız lazım. Dijital pazarlama sektörü risklerin çok bulunduğu, gecenizin gündüzünüzün çoğu zaman olmayacağı, ancak çok eğlenceli işler yapacağınız bir sektördür. Eğer karakteristik yapınız birazcık 9-6'cı değil de işte geceleri böyle uyuyamayan, sabahları çoğu zaman uyanamayan, bazı günler çok erken uyanan, bir reklam tabelası gördüğünüz zaman veya bir post gördüğünüz zaman ulan bunu niye böyle yapmışlar, bunun daha iyi bir yolu vardı diyen bir yapıdaysanız tercih edeceğiniz şey dijital pazarlama olacaktır. Tabii ki bunun yanında bazı şeyler var. Yani özellikle sanat kanalları veya akademisyenlikte düşünülebilir. Ancak dijital medyaya girdiğiniz zaman arkadaşlar hem matematikle hem yaratıcılıkla hem de dediğim o insight, yani insanların bilinçaltına ulaşma kısmında ilgileniyor olacaksınız. Şimdi beğendiğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Elimden gelince iyi bir sunum hazırlamaya çalışmıştım. Daha sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.
Burhanettin Bey'e keyifli sunumu için çok teşekkür ediyoruz.